Hazır mıyız? Bakalım Poco X üç N F C nasıl bir performans gösterecek? Ben tabii ki gayet umutluyum. Çünkü güzel bir fiyat performans ürünü. Şu F P S monitörünü şöyle yukarı alalım. Şimdi ölüm maçına girmeden önce hemen grafik ayarlarımıza da birazcık yakından bakalım. Görmüş olduğunuz gibi X üç N F C bizlere H D grafikler sunuyor. H D R'ı denediğimizde de bu özellik yakında kullanılabilir diye bir bildirim veriyor bize. Tamam diyoruz. Kare hızında da yükseği seçebiliyoruz. Yani Poco X üç N F C ile H D grafiklerde yüksek kare hızında oyunumuzu oynayabiliyoruz. Şimdi ayarlardan çıkalım ve başlayalım. Bu arada uzun zamandır P U B G oynamıyorum. Dolayısıyla çok kötü olabilir işler. Dalga geçmeyin. Neyse, biz zaten oyun performansına bakacağız. Benim performansıma değil. Şimdi şöyle ekranı hareket ettirdiğimde görmüş olduğunuz gibi kırk yedi F P S değeri, kırk sekiz F P S, elli F P S'e kadar değerler alabiliyorum ve gayet akıcı olduğunu söyleyebilirim. Bu arada ekranımızın yenileme hızını altmış hertz'e fixledi. Normalde yüz yirmi hertz versiyonunu açmıştım ben. Herhangi bir gecikme yok. Grafik akıcı. Evet. Kaç kaç kaç. Ben saklanarak oynuyorum biraz. Çünkü yıllardır oynamadığım için gördüğünüz gibi patates oldum bir anda. Şu ana kadar herhangi bir takılma yaşamadım ben. Buraları sileceğim videodan, <laughs> biliyorsunuz değil mi? Allah'tan takım iyi. Adamlar da diyordur sağda bir tane keko var, sürekli onu öldürüyorum diye. Böyle bir şey yok ya. Hadi oğlum çık. Hadi aslanım. Şurada da takılabiliriz aslında. Ee, o ne lan? <laughs> O nasıl bir geliş? Şerefsiz. Affedersiniz. Evet, ben pek bir şey yapamadım ama takım kazandı görmüş olduğunuz gibi. M V P'miz de çıplak. Bir tur daha mı oynasak ya? Bu sefer ters taraftayız. Oha lan. Vuramadım herif. Bu sefer bunlar bizi biçecek. Zaten diğerinde de takım kazanmıştı. Ben bir şey yapamadım ki. Oha lan. Neyse, bir kişi vurabildim sonunda. Çok kötüyüm ya. Hakikaten kötüyüm yani.
Zırhları deldim, çıldırdım. Hadi. Aha öldürdüm lan. Kaç kaç kaç. Ya yeter ya, mermi de bitmezsin ya. Abi şöyle ekranın akıcılığına biraz daha yakından bakın. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir takılma yok. Bakın nasıl hareket ediyor. Gayet yumuşak, smooth akıyor yani. Genel performansını ben sevdim telefonun. Bir de oyun oynayabilsem siz daha iyi anlardınız büyük ihtimalle ama yani elden gelen bu kadar. Yapacak bir şey yok. Aa! Herife bak nereye saklanmış ya. Ölücü, tam ölücü. Hop alayım şunu. Şimdi bunu kullanamadan kesin ölürüm. Vur onu, vur onu. Ya sen o nasıl bir <laughs> kayma şekli ya, herife bak. Ah be. Ama bir orada dehşet saçtım yani şimdi. Hakkımı yemeyin. Arkadan gelmiş. Allah'ım. Of. Müthiş. Neyse bir öncekini kazandık en azından. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Poco X üç N F C'de alabildiğimiz maksimum değerler bu şekildeydi. Ne yaptık? altmış hertz ekran yenileme hızında maksimum elli iki elli üç F P S'lere kadar çıkabildik. Zaten H D grafiklerde yüksek kare hızı sunuyordu. Akıllı telefonun P U B G performansı bu şekildeydi. Bence fiyat performans olarak gayet başarılı. Alınır mı? Kesinlikle alınır. Bu arada diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve şimdilik hoşça kalın.